Hadi kızım gidelim, paraları çaldık. Bir an önce polisler bizim etrafımızda geliyor.
Tamam baba.
Bizi bir an önce eve kavuştur.
Evet. Hemen gitmemiz lazım. Şurasıydı değil mi?
Evet, hemen saklanalım. Arabayı sakla önce.
Hemen şöyle gidelim. Polisler de buraları tarıyor mu acaba? Çok merak ediyorum.
Her an gelebilirler arkamızda. Hemen inelim.
Hemen in çabuk çabuk çabuk.
Evet, ben indim. Hemen burayı kapat böyle.
Tamam, kapatacağım baba. Hemen propslarımı.
Ben de etrafa bakayım, polisler var mı?
Tamam. Polisler var mı diye bak babacığım hemen. Ben etrafı.
Şimdilik yoklar. Sen bir an önce kapat.
Tamam, çünkü acilen kapatmam lazım buraları.
Evet, çitle kapat.
Gelmek üzereler. Çit çek. Çitlerle kapatmam lazım.
Evet, her yeri kapat.
Her tarafı görmemeliler. Polisler hep buralardan geçiyorlar çünkü. Buraları aramak için.
Evet.
Tamam. Gel baba, içeriye girelim. Gel bakalım.
Pencereleri de kapat bence. Kapıları da kapat.
Tamam.
İçeri gelmesinler.
Kapatayım hemen. Heh, hemen.
Pencereleri başka bir şeyle kapat bence. Tahtalarla kapat.
Tamam. Tahtalarla kapatayım.
Dışarıdan kapat.
Şöyle kapatalım. Zaten onlar arka taraftan dolanmıyorlar. Arka tarafı yapmayalım bence. Hemen.
Evet, bu gece burada kalalım.
Evet.
Ondan sonra sabahleyin paraları götürüp bir yere saklayalım.
Yarın evet, mezarlığın oraya.
Evet, ondan sonra da bizi görmedilerse paraları alıp yurt dışına gidelim.
Ay, buraya da çok güneş vurdu. Hemen buraları kontrol etmeliyiz.
Evet.
Ben şimdi buralardan dürbünle izleyeceğim. Oo, polisler geziyor orada.
Geziyor mu?
Evet, geziyorlar.
Hemen içeri gel, içeri gel. Kapıyı kapat.
Sesler de geliyor. Hemen.
Polis sesi çıkar.
Sen çıkar. Ay, hemen kapıları da kapatmamız lazım.
Evet. Bu ışık ne? Bu ışığı kapat.
Baba kendi çıkıyor.
Tamam. O zaman bu gece burada kalalım.
Olamaz. Evet, hadi gel yataklarımızı serelim.
Tamam, o sende.
Hemen.
Bakayım ben dışarı yine tekrardan. Dışarıda polis yok ama bir sürü para çaldık.
Babacığım.
Peşimize düşerler.
Baba gel. Sana verdim.
Tamam.
Al şunu. Yere ser.
Okey.
Hemen yere ser babacığım, uyuyalım. Ay, burayı da çok güneş vurdu. Heh, hemen şu yatağı alalım.
Sen nereye seriyorsun yatağını?
Burayı seriyorum. İstersen sen de gel.
Tamam, ben de sereyim.
Ay. Hadi uyuyalım. Şuraya.
Ser, ser bakayım.
Hemen ser babacığım, seriyorum.
Tamam, uyuyalım.
Ay.
Ay, ay sabah olmuş. Baba kalk baba.
Hadi kalkalım çabuk.
Çabuk çabuk. Olamaz, çok geç kaldık.
Hadi arabaya bin. Hemen gidelim.
Hemen hadi gel şuralara. Açtım baba. Ah.
Ben arkaya bineyim.
Tamam sen hadi çabuk.
Paralar gitmiş.
Ne?
Paralar gitmiş.
Olamaz.
Kim aldı paraları?
Hadi gel mezarlığın oraya bakın. Belki birileri de almıştır mı?
Biz gece uyurken paraları almışlar.
Olamaz. Hemen gidelim baba. Arayalım.
Çabuk çabuk çabuk.
Gidelim buradan. Çabuk. Bir de bizim üstümüzü değişmemiz lazım. Ah baba, orada bir şeyler parlıyor.
Tamam.
Ah bizim.
Polis mi?
Hayır, bizim paralarımız.
Polisler mi?
Gel gel.
Tamam.
Hadi gel toplayalım. Al in çabuk. Hemen al paraları. Çabuk. Hah. Huh. Koy baba şimdi içine.
Hani nerede paralar? Hah.
Oh, buradalar.
Tamam, oh be.
Koydum içine.
Tamam, ben paraların yanındayım.
Ah.
Hadi hemen mezarlığa gidelim, saklayalım bunları.
Tamam. Biraz uzağa geldik ama İnşallah polisler nerede? Hemen gitmemiz lazım yoksa bizi görecekler. Şuradan şöyle. Olamaz, şu evlerin yanından geçecektim ama orada da evler var. Ah, inşallah yakalanmayız biz bu paraların. Çok harcadık. Olamaz.
Tamam, bir an önce gidelim.
Baba, insanlar var orada.
Tamam.
Mezarlığın orada.
Sessiz sakince gidelim.
Hızlı koş koş hızlı.
Ben bekliyorum. Kimse yok şu an burada.
Olamaz baba, bir tane araba var. Hızlı davranmam lazım.
Tamam.
Gel şu arkadan dolaşıp gideyim. Baksana orada gözüküyor zaten.
Tamam.
Sonra okula girip üstümüzü giyineceğiz. Hadi gel.
Tamam.
Arabamızı şu köşeye koyalım.
Evet, şu köşeye koy.
Şöyle hemen hemen.
Tamam. Oraya saklayalım.
Paraları topla topla topla.
Tamam.
Topla çabuk. İn arabadan.
Hı.
Hah. Para çantalarını aldım. Baba çabuk gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. İçini dolduralım. Hah.
Hı.
Ay dur. Koyamadım. Şöyle şunları koyayım.
Dur ben çıkayım oradan. Ben de koyuyorum.
Hah, koydum.
Hı.
Olamaz. Acaba polisler buraya gelir mi?
Kapat üzerine, hemen kapat.
Tamam, hemen kapatmam lazım.
Kapat üzerine.
Hemen, hemen, hemen. Çünkü yoksa polisler buraya gelir ve görürler bunların hepsini.
Hemen üzerini kapat.
Heh, kapattım.
Kapat.
Tamam hadi gel baba.
Şuraya da yazı yaz. Taşın üzerine de yaz. Burayı açmayın diye.
Tamam. Hemen koyalım bunları. Hemen yazalım.
Hemen yazmam lazım. Burayı açmayın. Tamam.
Evet, yazdım. Tamam. Hadi gidelim.
Olamaz, çabuk baba. Gelmek üzere. Baba hemen şeye gitmemiz lazım. Baba araba sesleri geliyor, koş.
Koş koş koş.
Ah. Para kalmadı değil mi burada? Hemen bin arkaya. Ah! Ay polis sesi var. Olamaz. Olamaz. Hemen yatmam lazım. Ya çabuk. Hemen yatmam lazım, uyu. Polis beni burada görmemeli. Polis burada. Olamaz olamaz, orada orada. Olamaz. Aman. Gördüm yoksa beni. Ya çabuk. Beni görmesin.
Evet.
Aa olamaz, yakala.
Paraları siz mi çaldınız?
Hayır, biz Squid Game hayranlarız. O yüzden burada.
Bize ihbar geldi. Squid Game'den iki kişi kaçmış, paraları almış diye.
Yok, biz yapmadık, biz yapmadık.
Kiminle çaldınız paraları? Diğer arkadaşın nerede?
Benim arkadaşım yok ki.
Arabaya ben etrafı arıyorum. Bakayım para burada mı?
Baksanıza para burada yok.
Arabaya bakıyorum.
Olamaz. Arabada da yok. Gelin gelin, yok zaten.
Arabada da yok. O zaman paraları başka bir yere sakladınız.
Yoksa siz mi paraları aldınız?
Sizi tutuklayıp karakola götüreceğim.
Ne? Olamaz.
Evet.
Hemen kaçmam lazım.
Hayır. Buraya gelin.
Olamaz.
Evet. Polis arabasına bin, sizi götürüyorum.
Tamam. Diğer tarafa bin. Diğer tarafa. Ya beni götüremezsiniz. Hayır.
Sizi karakola götürmem lazım. Çünkü ihbar geldi.
Ya. Ama ben paraları